Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün klasman maçı yapıyoruz. Neymar, Mbappe, Messi. Yani işte Mbappe'ye ilk on bir şansı verdik, bir şey yapamadı. Galiba gene vereceğiz gibi. Gel Kulusevski, bir de sana şans verelim bakalım nasıl oynayacaksın. Deneyeceğim daha. Hmm. Rafinha'dan Mbappe'nin niye yerini değiştirmek? Neyse, İspanyol oyuncular da kullanıyor. Tamam, başlayalım dedik. İlk hatamızı yaptık. Marquinhos alır onu yüzde yüz. Yok be, Mbappe ile ortam açıyordu. Vay anasını be. Rakibimiz iyi oynayan bir oyuncu. Yani tipinden biraz belli oluyor. Çok güzel getirdik. Hadi Kulusevski. Ya sana vereceğim şansı. Hernandez'den getirdim. Yani biliyordum o Hernandez'in oraya pas bırakacağını da. Messi'nin ağzına getirmişim oyuncu. Ya yapmayın şunu, yapmayın. Yapmayın abi, yapmayın ya. Orada yani pas şeye geçti diye, Arnold'a geçti diye Marquinhos karışmıyor. İşte oyunun değişiklik hızını biraz daha hızlı yapması gerek bence. Ya çok güzel gördük. Ya delireceğim ya. İlk maç zaten, bundan önce bir tane daha çektim. Delirdim adeta.
Of, kötü oldu bu. Hernandez yetişirsen mükemmel olur. Neyse. Adam biliyordu geleceğini. Arnold. Ara pastan bırakılır mı? Hadi. <laughs> Çok güzel döndüm, çok güzel döndüm. Olmadı ya. Direkt orta açsaydım dönüp orta açacaktım. Olmadı. Neymar vurmak için niye bekliyordun? Arnold. Salah'ı görürse mükemmel olur. Çok güzel. Aferin lan Kulusevski. Güzeldi. Yani her topçu öyle hazırda bekleyemez yani top.
Two added minutes has been indicated.
Mesela başka oyuncular deniyorum yani yapmıyorlar öyle. Hmm, yüzde elli bir top, top oynama üstün. İstatikler yani bizde. Bayağı bizde. Rakibi oyun yapmadık ama bize yani çok pozisyon kaçırdık be. Mesela bu pozisyon şu an kaçtı. Oha. Bayağı güzel geldi. Yani Haaland onu yapmak çok güzel. Böyle bekle Kulusevski. Yani tamam ilk sana kızdık ama <laughs> aferin lan, böyle hücuma yardım eden oyunculara bayılıyorum yani.
Arnold ol sen de. Bastoni gelmeseydin keşke.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Messi'nin koşusu bayağı hızlı vermiş. Pası, pası hiç dikkat, dikkat etmedi. Bastoni indirir mi? Uf, Kulusevski oradan gene vursaydım var ya, maçın oyuncusu sandım oldu. Şu an Goat'lar çok kırılmış. Yani Goat'ları çıkaracağım. Yeni Goat'ları koyacağım. Pedri mükemmel kaçar oradan. Mikel hadi. Kulusevski senin yerini kapmaya çalışıyor yani. Bundan sonra ilk ömür kesinlikle Kulusevski.
Number eighteen, Erling Haaland. Number seven, Lionel Messi. Number twenty-five, Georginio Wijnaldum. Coming on the field, number twenty, Diogo Jota. Number nine, Christian Pulisic.
Oo. Bastoni koşman gerek oğlum.
Number fifteen, Federico Valverde. Substitution.
Ah be, bırakamadık. Yani rakip zannettik ki kanata vereceğiz. Mbappe'ye giden bir pas geçseydi yani bizim için daha iyi olurdu. Bayağı iyi yerden aldı ha. Rafinha mı vuracak? Bence gol değil. Marquinhos öne çekti. Biraz hata gibi gözükebilir. Bence de hataydı. Marquinhos dostu alıyorum, çok yavaş kalıyor. Yani dosttaki oyuncu aynen biraz hızlı olması gerek bence de. Seni bekliyorum. Pedri'nin kafası yetersiz olabilir. Ufak oyuncular da böyle oluyor ya. Sıkıntı oluyor kafa meselesi.
Donnarumma gönderdi mesela. Mbappe bile zar zor indiriyor. Mikel ben formamı kaptıracağım dedi bize. İçeriden çevirdi resmen. Oy. Şiir gibi gol yani. Şiir gibi gol. Mükemmeldi. İkinci yarı girdiğinde Mikel de bayağı güzel oynadı. Diego Jota'nın önünü kesmek gerek. Yani bize karşı tehlikeli olabilir.
There will be five minutes added time.
Mbappe. Adam yani ne yaptı öyle? Çok güzel gittik. Ah be. Çuf. Tüh tüh tüh. Çok etti lan. Yani şöyle baktığımızda altı tane şutumuz var. Bayağı güzel. Serbest vuruşlar biraz faulü girmiş olabiliriz. Paslarla üstünüz. Başarılı pas üstünüz yani.
This map. Thank you for your cooperation.
Topla zaten ben oynamıyorum ki. Haaland kötü oynamış. Çünkü bırakmadık yani. Kulusevski biliyordum yani. Çok güzel oynadı. Luis bayağı golü de şiir gibiydi yani. Donnarumma sen ne yaptın oğlum? İki tane şut. Donnarumma gene hakkını verdi oyunun. Boş verin. Bernardo güzel girdi. Yani ikinci yarı sağ kanatta müthiş oynadık. Mikel daha fazla alması gerekmiyor muydu? Pasyon de güzeldi yani, fena değildi. Messi aynen hiç oynamadı yani. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.